Gözlük duydum lan. Baktım çok güzel gözlük. Vallahi.
Ben de bugün yeni aldım gözlüğü. Boynumda gezdiriyorum bak.
Aa, güle güle kullan.
Direkt Böyle lazım olur mu takayım dayı?
Niye takmıyorsunuz? Direkt kafadan böyle anons ediyorum buradan.
Aynen öyle devam et.
Buradan hepsine böyle yapıştırıyorum.
Aynen öyle.
Evet, çekime başlayanı çekiyorum de.
Başlıyoruz.
Sami F M ailesine gelsin. Sami, Özlem, Seda, Nilo, Serpil, Esra, Bekir, Salih, Fatoş, Münevver, Aynur, tüm dostlara gelsin. Sami F M ailesine gelsin. Saygılarımızla değerli ağabeyimden gelsin.
Eyvallah abi.
Buyurun.
Ne yapıyorsun?
İçersiniz.
Hangi parçayı?
Kafana göre abi.
Kafana göre bir tane gelsin.
Sırf beni burada tutmak için yapıyor. Sırf beni burada tutmak için yapıyor.
Şundan al, şundan.
Söylemiyorum, bekle diyor.
Yağmur, şundan al da biz de içelim. Aynısından.
Yakışacak mı?
Gelecek yani.
Şu garip halimden bile içmeli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Kiminlesin sen? Sami F M ailesine gelsin diyoruz bu parçamız. Dostlar meyhanesinden, değerli ağabeyimden gelsin.
Eyvallah, baş tacısın abi benim. Sen neredesin ya sen?
Ben ağlarken ağlayan, gülerken gülen, bütün dertlerimi bilip kalbimi çalan, boynu bükük bir garibim yüzüme gülen.
Ya siktir lan, ben seni aramıyorum. Sen çalışıyorsun, yarın gelir misin yanıma? Vallahi gel. Tamam. Ama gelmezsen yarın geleceğim.
Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Söz. Bir götümü zaten kesik.
Kiminlesin sen? Boynu bükük bir garibim yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Neredesin sen? Sami Efem ailesine geldi. Dostlar meyhanesinden, değerli ağabeyimden.
Eyvallah abi.
Biz sazlarında sizlere çok çok selamı var. Seviyoruz sizleri. İyi ki varsınız. İyi ki ağabeyim sizinle bizi tanıştırıyor.
Saygılar abicim, hürmetler. Hayat senden çabuk harcadım beni.
Hayat seninle çabuk harcadım ben. Rast Taksim gelsin.
Bir tane ellilik daha mı rakı istedi? Bir tane ellilik rakı daha mı istedi?
Yo.
Kim istedi?
Yo rakı istemedi.
Savcılar istediği hocam. Savcılar.
E, bir duble istedi orası ya.
Bir duble istedi değil mi?
Ya ya.
Sodayla boş bardak getiriyorum, bunu alıyorum.
Bir tane de su verir misin?
Abim sen ne içersin?
Su içiyorum abi, sağ ol.
He. Sen rakı içiyorsun.
Bunlar benim yanımda içmez. Bunlar korkar.
Siz abinin yanında içmiyorsunuz. Tamam.
Üç, dört.
Kalkmıyor mu? Arkada destek yapalım.
İçine
Kapmış ya.
Şerefsiz.
He?
İyice
Durumun iyi bilirim haberim var.
Durumların olanların durumu iyi.
Benimki de var bilirim.
Vallahi yok.
Vallahi var.
Bütün günahlarımı çekeyim, ekmek çarpsın diyorum.
Gençlik gönülde bitmez sanırdım.
Ben manyak manyak oldum.
Hayatı ben hep seni böyle tanıdım.
Burada herhalde Oktay çalışmış. Ben çalışmadım biraz.
Ben görüşmüyorum. Bir bayramda görüştüm.
Ömür alırdım, hayat senden çabuk harcadın beni. Çaresi olsaydı ömür alırdım,
Bursa, Bursa nasıldı? Bursa ne yaptı?
Bursa kapalı.
hayat senden çabuk
Kebap yaptınız bir şey.
Ben gitmedim.
harcadın beni.
Ben gitmedim.
Nereye?
Bursa'ya.
Gittim dedim ya. Şey diyorum ya.
Gittim geri geldim.
Çorum'a diyorum ya.
Çorum değil mi hala ya?
Çorum'da. Macera oradasın.
Perişan gençliğim,
Öyle oluyor mu Çorum'da Bir şeyler oldu mu?
Bir korku sarmış
He?
Yaparım abi.
Ya.
Hayat
Firma iyi mi diyorum yani?
İki aylık.
Allah Allah.
Ama abin yapar. Abin siker.
Sadece iki aylık.
Yok evet. Ona kralını yap.
Allah Allah.
Böyle tanırdım.
Çaresi olsaydı
Reis olsaydı ömür alırdım.
hayat
Sen de çabuk harcadın.
Beni. Çaresi
Olsaydı ömür alırdım.
Hayat
Sen de çabuk harcadın beni.
harcadın beni.
Var.
Var.